Bir anlamı ifade etmiyor. Bu şekil. Mağaza, diğer ayarlar şimdi evet. Kontroller dediğimiz zaman işte araç fare hassasiyeti, cart curt. Bu hassasiyetler böyle bu şekilde bende. Ee, oyun kumandası kontrol gelişmiş. Bunlar da bu şekilde. Bunları hiç ellemedim. Varsayılan duruyor hala. Oyun mekaniği bu şekilde. Öldürme kaydı göründü. yüzde yetmiş beş. Efendime söyleyeyim. Skor boyutları. Manga listesi. Bunlar bu şekilde. Durdurup bakarsınız. Farklıysa farklı değildi. Çünkü hiç oynamadım. Ha, bu önemli. Yay yakınlaşma yarıçapı elli, yüz yetmiş beş, yüz yetmiş beş. Bunlar önemli. Dünya simgeleri gelişmiş. Kamera sallanma oranı yüzde kırk altı. kırk beş yapayım şunu. Ha. yüzde kırk altı ne diyor? Patlamalar ve benzeri sonucu kameranın sallanma kuvvetini ayarlar. Bunu kırk beş yapsanız iyi. Çünkü çok fazla sallandığı zaman bir eğiminiz kayıyor yani. Anladınız mı? Oyun mekaniği. Oyun mekaniğine baktık mı? Baktık. Videoya baktığımız zaman işte burada grafik ayarlarımız var. Ben Ultra'da oynuyorum. Sadece çalılık kalitesi düşük. Pusabilmek için ya da pusucuları görebilmek için. Tuş atamaları, pilot. Bu üçü, bu dördünü ellemiyorsunuz. Sadece zaten bu oyunda sorun olan, uçak kullanmak için sorun olan şey, mouse'unuzu yukarı doğru hareket ettirdiğinizde uçak aşağı doğru gidiyor. Aşağı doğru hareket ettirdiğinizde ise yukarı gidiyor. Bunu çözmek için çok basit. Bunu ellemiyorsunuz. Şuna basıyorsunuz, tamam mı? Aşağı hareket. Mouse'unuzu aşağı yönde şöyle çekiyorsunuz. Şu an bende tuş atan, atan, atanmış olduğu için algılamıyor. Çekiyorsunuz. Tuş atanmış durumda. Yine de değiştirmek istiyor musunuz diye seçenek sunacak size. Size tamam diyeceksiniz. Tekrardan yukarı hareketi seçeceksiniz. Buna tıklayıp mouse'unuzu yukarı doğru hareket ettireceksiniz. Bu kadar basit. Zaten bunlar olduğu gibi sağa çektiğinizde sağa gidiyor, sola çektiğinizde sola gidiyor. O yüzden sıkıntı yok. Bu şekilde. Bak mesela uçağa geldik. Burada taarruz uçağı, bombardıman uçağı, avcı uçağı, bir de ağır bombardıman uçağı olmak üzere dört tane uçak çeşidi var. Taarruz uçağı dediğimiz zaman bu taarruz uçağının uçaktan atladık mesela, piyade olarak oynayacağız. Burada piyade oynayacağımız elemanın silahları var. Ben bunu alayım, bu daha iyi bir. Ve uçaktayken de oynayabileceğimiz üç tane cins var. Kara takviyecisi, taarruz uçağı, bu pıt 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 yere sıktığım var ya o, yere beş tane bomba bırakan uçak bu. Tank avcısı, bak gördüğünüz gibi e, bu şey sıkan tank avcısı, roket fırlatan, roket demeyeyim de top fırlatan, aynen top fırlatan şey bu uçak.
We have taken objective Freddy.
Hava gemisi katili de e, Pıt pıt normal şey sıkıyor.
We have taken objective Edward.
Şu uçak şu uçağın sıktığından sıkıyor. İt dalaşçısı, anti bombardıman ya da siper avcısı. Üçü de zaten birinci silah aynı. Seri sıkıyor. Yere vurmanız çok zor. Yani ta kapsama alanı çok dar. Konuşamıyorum ya, niye böyle? Birinci silah bu. İkinci silah da roket. Bu yani. Taarruz. Şimdi bombardıman uçağına geldiğimiz zaman ben bombardıman uçağını hiç oynamadım. Yaylım bombardıman uçağı, yangın bombardıman uçağı, torpido bombardıman uçağı şeklinde olmak üzere üç tane bombardıman uçağımız var. Avcı uçağı dediğimiz zaman da üç tane uçak çeşitimiz var. İt dalaşçısı, dogfight. Bütün hepsi standart. Birinci silahları standart vuruyor. Hepsi aynı. Sadece it dalaşçısının ikinci silahı on beş mermi ve çok hasar veriyor. Şimdi şuradan bir uçak gelecek.
We have taken objective Duff.
Oynamasını gösteririm. Çok fazla hasar veriyor. Anti bombardıman roket atıyor ikinci silah. Siper avcısı da yere bomba bırakıyor. Siperlere bomba bırakıyor. Buradan skinleri seçebiliyorsunuz. Ağır bombardıman uçağında da ben sadece bunu oynuyorum. Diğerleri çok bir işe yaramıyor. Stratejik bombardıman uçağı dediğimiz şey. Bu işe yarıyor. Birinci silah pıt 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 sıkıyor yere. Belli bir şey var. Görüş açısıyla sıkıyor. İkinci silah da yere böyle serpme bir şekilde, adını siz söyleyin, bomba atıyor. Şimdi ben mesela şunu aldım. Tank avcısıyla göstermek istiyorum biraz oynayıp. Evet. Şöyle gidelim.
Düşman bombardıman tayyaresi! Dikkat eyleyin!
Ha, burada da var bir tane uçak.
Bir tayyare görüyorum.
Onun fighter'ı bana sıkıyor.
Bir tayyareye doğru bakıyorum.
Yedi bir tane. Bir tane daha yedi. Patladı. Diğeri nerede? Şuradaydı.
Tayyare görüldü.
Arkamda biri var mı? Yok. Tamam. Yedi bir tane.
Düşman tayyaresi.
Yemedi.
Tayyare!
Yedi bir tane. Evet. Bu da patladı.